Türkiye 2024 yılında tam 600 bin baş besilik sığır ithalatı yapmaya karar verdi. Aslında 2024'e girmeden önce Et ve Süt Kurumu zaten bu yılda ithalatı büyük bir hızla sürdüreceğinin işaretini vermişti. Nasıl? Kesimlik hayvan satışıyla, ki bunlar da yine ithal edilerek satışa sunulan hayvanlar, 2023'ün sonundan itibaren bunu yapacağını duyurmuştu. Ama yapılan son açıklamada Tarım ve Orman Bakanlığı Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün internet sayfalarında da bu açıklamalar yayınlandı. 2024 yılında toplamda 600 bin baş besilik hayvan ithalatı yapılması planlanıyor. Aslında biz bakanlıktan üretim planlaması beklerken öyle anlaşılıyor ki ithalatla bu planlama yapılacak. Çünkü 2024 yılında aslında tarımsal üretim planlamasının konuşulacağı, uygulanacağı bir yıl olacak. Bu planlama içerisinde bitkisel üretim var, hayvancılık var ve su ürünleri var. Ama öyle anlaşılıyor ki hayvancılıkta yine planlama ithalatla yapılacak. Bu ne zaman başlayacak? 15 Ocak 2024 itibariyle besilik hayvan almak isteyenler başvurularını yapacaklar ve 2 Şubat'a kadar da bu başvuruyu yapmaları gerekiyor. Yani 19 gün içerisinde besilik hayvan almak isteyenler, ithal besilik hayvan almak isteyenler başvurularını yapacaklar. Burada ithalatta 450 bin baş sığırın kapasitesi 200 baş ve üzeri olan işletmeler için ithalatı yapılacak. 150 bin başta 200 baş ve altı kapasiteye sahip işletmeler için yapılacak. Büyükbaş işletmeler ithalat için Et ve Süt Kurumu'na başvuracaklar. Küçük işletmeler ise, yani 200 baş altı olan işletmeler ise Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Merkez Birliği'ne başvuracaklar ve ithal edilen sığırların satış fiyatını Et ve Süt Kurumu belirleyecek ve bu ithalat 3 dönemde yapılacak. Birinci dönem Mart, Nisan, Mayıs, ikinci dönem Haziran, Temmuz, Ağustos, üçüncü dönemde Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani bu şu demek, Türkiye yıl boyunca aralıksız ithalata devam edecek. Ve her bir dönem için 200 bin baş hayvan ithalatı yapılacak. Besilik hayvan ithalatı yapılacak. Bu şu demek, yani Türkiye her 3 ayda bir aşağı yukarı 200 bin baş hayvan ithal edecek ve Türkiye'nin ana gündeminde hayvancılıkta hep bu ithalat olacak.
Yetiştiriciler başvurduğu dönem dışında hayvan alamayacaklar. Yine üretim planlaması ve başvuru miktarları dikkate alınarak fazla başvuru olursa Hayvancılık Genel Müdürlüğü nasıl bir yol izleneceğine karar verecek. Aslında söylemiştim, yasa değişikliği yapılarak hayvancılıkta, bitkisel üretimde, su ürünlerinde üretim planlaması yapılacaktı. Ama bu planlama yapılırken bu ithalatın yapılacağı acaba önceden hesaplanmış mıydı, planlanmış mıydı? Bunu da sorgulamak, konuşmak gerekiyor. Türkiye ithalat yaptıkça aslında hayvan varlığı azalıyor ve daha çok ithalat yapmak zorunda kalıyor. Bunu en azından ben çok uzun yıllardır hep anlatıyorum, söylüyorum, yazıyorum. Ama belli ki birileri bizi kırmızı et fiyatları çok artıyor, et fiyatlarını kontrol etmek için biz bu ithalatı yapıyoruz diyorlar. Ben bunun doğru olduğuna kesinlikle artık inanmıyorum. Türkiye'de kırmızı et fiyatları bahane edilerek aslında bir ithalat politikası ısrarla sürdürülüyor. Bakın, bakan değişiyor, genel müdür değişiyor, yetkililer değişiyor ama ithalat değişmiyor. Ve bundan önce ne denilmişti? Özellikle Bekir Pakdemirli'nin bakanlığı döneminde biz artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. İthalat yapmayacağız. 2022 sonu itibariyle Türkiye'de hayvan ithalatı dönemi bitecek, bitmiştir diye de açıklamalar yapıldı. En fazla ithalat da 2023 yılında yapıldı. İlk 11 ayda 1.2 milyar dolarlık ithalat yapıldı ve 2024'de de yine ithalatla başladık ve gördüğümüz üzere yani kırmızı et fiyatının artması burada tamamen bir bahane. Çünkü 2010 yılında bu ithalat ilk başladığında karkas etin kilosu o dönemde 9 liraydı, 10 lira, 11 liraya çıktı diye ithalat başlatıldı. Hatta 2011 yılında Rekabet Kurumu kırmızı et fiyatlarını incelemeye aldı. Geldik 2023 yılına, ithalat aynen devam ediyor. Kırmızı et fiyatı işte bugün karkas etin kilosu 270-275 lira kadar çıktı ve hala ithalat devam ediyor ve Rekabet Kurumu 2023'te bir kez daha inceleme başlattı. Yani inceleme yapılması, işte kırmızı et fiyatları çok yükseliyor, bu nedenle ithalat yapıyoruz. Bunların hepsinin doğru olmadığını düşünüyorum ben. Tamamen İthalatla birilerine para kazandırılıyor. Halk da size ucuz et sağlayacağız diye kandırılıyor. Bunu artık çok net olarak görüyoruz, söylüyoruz. Aslında daha önce de defalarca söylemiştik. Ve bu Türkiye'de hayvancılığı gerçekten çökerten bir uygulama, bir ithalat. Hatta en son Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı biliyorsunuz bütçe görüşmelerinde tarımla ilgili çok detaylı bilgiler verdi. Bu bilgiler arasına baktığımızda hayvan varlığımız, bizim büyükbaş sığır varlığımız 16.8 milyon başa kadar gerilemiş. Halbuki 2020 yılında bu 20 milyon baştı. Yani biz ithalat yaptıkça hayvan varlığımız azalıyor ve Türkiye gerçekten de bu ithalatla bence birileri zengin olurken ülkedeki insanlar da kandırılıyor. Başka da bir hani söz açıkçası bulamıyorum. Tabii burada ithalat yapılırken bir yandan da baktığımızda işte ithal edilecek besi sığırlarının yaşı 15 ayı geçmeyecek. 399 kiloyu geçmeyecek. Yani bu hayvanlar getirilecek. Birkaç ay Türkiye'de beslendikten sonra kesilecek. Peki bu hayvanlar nereden alınacak? Avrupa Birliği, Amerika, Güney Amerika, Türkiye'nin, dünyanın birçok yerinden ithal edilebilecek. Bunlar Angus, Charolais, Limousin, Hereford, Belçika Mavisi, Simmental, Montofon gibi dünyada yaygın olan cins hayvanlar ve aslında bizim hep söylüyorum yani mera hayvancılığını rahatlıkla yapabileceğimiz Kars, Erzurum, Ağrı, işte o bölgede yaygın olarak yapmamız gereken hayvancılığı biz yapmak yerine oradaki üreticilere de ithal hayvan getiriyoruz ve dışarıda birileri sürekli bize hayvan satıyor. Sonra süt fiyatları düşük tutularak süt inekleri kesiliyor. Bir süre sonra tekrar hayvan ithalatı, tekrar bu bir sarmal. Bu ithalat sarmalını kesinlikle kırmamız gerekiyor. Ama bugünkü anlayışla, bugünkü politikalarla bunun kırılması da mümkün görülmüyor. Çünkü dediğim gibi burada amaç üretimi arttırmak, amaç hayvan varlığını arttırmak değil, amaç ithalatla birilerine para kazandırmak ve bu da açıkçası Türkiye açısından gerçekten hani çok sıkıntılı bir durum ve baktığımızda bu hayvan ithalatı ile ilgili işte bir takım kurallar, bir takım birçok şey yayınlandı. Onlardan bahsetmek bile istemiyorum. Çünkü yani anayasayı uygulamayan bir anlayış, Buradaki hayvan ithalatındaki maddeleri mi uygulayacak? Bu nedenle bu maddelere girmeyi dahi gereksiz görüyorum. Ve burada tabii işletmeye göre bir kapasite oranı verilmiş. 200 başla 499 baş arasında hayvanı olan kapasitesinin %20'si kadar hayvan alabilecek. 500 başla 999 baş %15 böyle gidiyor. 50 bin baş ve üzeri olanlar da %5 oranında, kapasitesinin %5 oranında hayvan alabilecek, başvuru yapabilecekler. Bir tek Ukrayna hariç hemen hemen her ülkeden ithalat yapılabilecek, öyle görünüyor. Ve daha önce de Et ve Süt Kurumu'nun yaptığı ithalatları biliyoruz. Özellikle 2017 yılında Et ve Süt Kurumu'yla Kırmızı Et Üreticileri Birliği yine böyle bir ithalat yapmışlardı yoğun olarak. Üreticilerin bir bölümü para verip hayvanını alamamıştı. Bir bölümü aldığı hayvanlar çok şey çıkmamıştı, şartnameye uygun çıkmamıştı. Yani birçok sorun yaşanmıştı. Zaten siz eğer ithalata bu kadar yoğun yapıyorsanız hani dünyada da kimse size en iyi hayvanını vermiyor. Açıkçası burada yine Türkiye'de üreticiye para kazandırmak, üreticinin üretime devam etmesini sağlamaktan çok zaten dışarıya para akıtmak ve döviz akıtmak ve birilerine para kazandırmak. Ben iddia ediyorum bu ithalatla birlikte Türkiye'de et fiyatları yükselmeye devam edecek. Hatta bir yıl sonra, 2 yıl sonra bugünkü fiyatların bile çok çok üzerinde kırmızı et fiyatlarını göreceğiz. Çünkü örneğini size söylüyorum. 2010 yılında ithalat kırmızı et fiyatları yükseliyor diye yapılmıştı. Yani ithalatın gerekçesi et fiyatları gösterilmişti. O günden bugüne diyorum ya 10 liradan karkas etin fiyatı bugün 276 lira. Yarın öbür gün işte birkaç yıl içinde de bu 400-500 lirayı bulacak. Çünkü bu ithalatla siz devam ettiğiniz sürece içeride üretimi arttırmazsanız, hayvan varlığınızı arttırmazsanız fiyatları durdurmanız mümkün değil. Döviz arttıkça fiyat artar. Çünkü dışarıdan alıyorsunuz. Zaten besi hayvanı getiriyorsunuz. Besi hayvanının yemini de ithal ediyoruz. İşte soya olsun, mısırın bir bölümü olsun. Yani birçok ham maddeydi ki yem sanayinin aşağı yukarı %50 ihtiyacı dışarıdan yine ithal ediliyor. Bu kadar bir ithalat bağımlılığıyla fiyatların düşmesi asla beklenemez. Bu sadece toplumu kandırmak olur. İlk ithalat başladığında 1-2 lira düşer belki ama işte örnekleriyle anlatıyorum. Bu fiyatın düşmeyeceğini de çok açık ve net olarak söyleyebilirim.
Tabii sadece besilik hayvan ithalatı yapılmayacak, damızlık hayvan ithalatı da yapılacak. Bununla ilgili de yine Ocak ayı başında açıklamalar yapılmıştı. Yine burada da damızlık ithalatı işletme sahibi ve gerçek tüzel kişiler tarafından yapılabilecek. Yani hem işletme sahibi kendisine ithalat yapabilecek hem de birileri ithalat yapıp bu damızlık hayvanları yetiştiricilere, üreticilere satabilecek. Ve burada etçi ırk damızlık ithalatının 2024'te sadece Güney ve Kuzey Amerika'dan yapılacağı yine bakanlık tarafından duyuruldu. Burada da ithalatta en az 60 baş yapılabiliyor. Damızlık hayvan için söylüyorum. Mandada da 30 baş. Ama satış yapmak isteyenler en az 250 baş ve mandada en az 60 baş ithalat yapabilecekler. İşin özü şu, Türkiye hayvan ithalatı yapıyor. Bu ithalat kırmızı et fiyatını düşürmek, tüketiciye uygun fiyata et tüketmek için değil, tam tersine ithalat yapanlara, buradan nemalananlara para kazandırmak için yapılıyor. Artık bunun görülmesi ve bu ithalata son verilmesi gerekiyor. Aksi takdirde hem ithalata milyarlarca dolar ödemeye devam ederiz, hem de Türkiye'de hayvancılık her geçen gün kan kaybeder ve daha fazla ithalat yapmak zorunda kalırız.